Bizde bak çene kısmı, çene kısmı geliyor. Şurası boyu. Boyundan gidelim. Bakın kafa kısmı. Burun, göz. Göze bakın. İşçiliği görüyor musunuz? Süper bir işçilik yapılmış. Burada yani bu bir heykeltıraş gibi arkadaşlar.
İçeri gitmeyelim şöyle tabana.
Şey olabilir, tılsım olabilir.
Aba!
Aha, ne oldu? Bu ne?
Gitti. Aba!
Temizle bana orayı.
Aha. Göründü. Ama kırılmış.
Kırılmış mı?
Hmm. Çok kırılmış.
Oo, bu çok şey olmuş arkadaşlar. Şöyle. Arkadaşlar selam. Karşımda görüyor musunuz? Define işareti bir figürü yapılmış. Burayı bir hayvan kafası yapılmış. Bu at kafasına benziyor. Şöyle geldiğimizde bak. Çene kısmı, çene kısmı geliyor. Şurası boyun. Boyundan gidelim. Bakın kafa kısmı. Burun, göz. Göze bakın. İşçiliği görüyor musunuz? Süper bir işçilik yapılmış. Burada yani bu bir heykeltıraş gibi arkadaşlar. Burası tıraşlanmış. Şöyle görüyorsunuz. Tam burnundan geliyor. Şu şekil. Bu şekil boynuna kadar iniyor arkadaşlar. Mükemmel bir işaret yapılmış bu. Bu define işareti hayvan figürü. Şimdi bunun baktığı yönde şu şekil burun tam çene olan yön var ya, şu şekil bu yanı doğru git diyor. Şu gözüne bak. Gözünde de oval verilmiş kanal, görüyor musunuz? Hafif bir kanal verilmiş, o da bu yanda. Çene yönünde araştır diyor. Şimdi define işaretleri ailesi olarak böyle figürleri sizin için buluyoruz arkadaşlar. Görüyorsunuz mükemmel bir işaretler buluyoruz. Kayaya heykeltıraş gibi yapılmış. İşçilik yapılmış. Eski tarih, eski uygarlıklardan görüyorsunuz böyle define işaretleri atölyesi olarak biz de böyle güzel işaretleri buluyoruz. Like'ları atmayı unutmayın arkadaşlar. Emeğe saygı olsun. Şöyle işaretleri çünkü hiçbir kanalda bulamazsınız. Anlatım videolarını hiçbir yerde bulamazsınız. Görüyorsunuz işçilik süper. Şimdi bunun definesini arkadaşlar arıyoruz. Videomuza başlıyoruz. İyi seyirler. Gidelim şöyle. Gidelim şöyle, geldik. Şurada kesme var. Kesmeye bakın arkadaşlar bak. Bu şekil diyor ki karşıya doğru git araştır diyor. O figür de aynıydı. Gidelim şöyle. Bak burayı geldiğimde ben şimdi burada ne, ne dikkatimi çekti arkadaşlar? Burada bir eski eski çeşme varmış zamanında, değil mi?
Evet, eski.
Şurada bak eski yapı bak. Duvarı görüyor musunuz bak. Şurada eski bir çeşme varmış, duvarı varmış. Burada bir eski çeşmemiz, eski uygarlıktan kalmaymış. Şöyle bak, şöyle bakalım. Şu set Bir kaya dikilmiş, biraz kesilmiş. Şu seti görüyor musunuz? Bakın. Bak kaya oradan geliyor. Duvarı görüyor musunuz? Bu duvar eski uygarlıktan kalma. Bizim alan taramamız burayı net olarak attı. Şimdi burada biz burada bir dedektörle alan taramayla baktık. Bir de şimdi dedektörle burayı şu şekil bir üstünü bir arayalım. Bak kaya nasıl düzlenmiş. Şurayı bakın. Bakın arkadaşlar bak. Görüyor musunuz kayayı? Kaya nasıl düzlenmiş? İşçilik süper. Şimdi şuradan şu bölgeden başlayalım.
Öyle bir bak şöyle.
Bak. Evet. Yok kaya de.
O ayak sana.
Şurayı doğru kayanın. Yok değil mi?
Parazit yapıyor.
Yok benden alıyor. Ha. Horak o kayanın üstüne bak. Ha. O kayanın. Bir şey alamadık ha. Aha. Orada bir sinyal var arkadaşlar. Gördüğünüz gibi orada bir sinyal alıyor. Şöyle çekeyim. Çek. Görüyor musunuz? Yana doğru çek. Yandan gel. Bak. Görüyor musunuz? Burada bir sinyal alıyor değil mi? Şimdi burada bir sinyal aldığına göre burada görüyorsunuz işlem süper. Şurası altına bakalım bir de taşın. Kesme. Oo, bu taş mükemmel bir kesme. Şimdi buna bir başlayalım. Bence bu özel tıraşlanmış taş. Dolu bu.
Tıraşlanmış.
Dolu. Bu dolu. Şöyle bak bu tarafa doğru da geliyor küçük taşlar. Ama şu bir figür değil mi üstte?
O bir figür.
Kesilmiş. Evet.
Kesilmiş. Buraya bakıyor.
Evet şu. Oo, bu da kesilmiş. Böyle bakıyor. Böyle geliyor. Duvar bak üstten geldiğim burayı. Şimdi bu yavruyu mu diyorsun sen?
Bunu kenarlarını açalım.
Tamam mı? Başka
Kenarlarını bak. Şöyle güzelce bir çıkar bakalım. Neyin nesiymiş değil mi?
Ne diyecek bakalım bir. Büyükmüş. Nasıl görmüş duvarı.
Şimdi küçük dediğin şeyler büyük çıkıyor değil mi?
Evet.
Oo, bu kaya kıpırdıyor ama. Duvar.
Buna basıyor da ondan.
Aa, orayı sıkıştırmış onu.
Evet bak. Heh.
Oo, şekile bak.
Şuna bak ya.
Şuna bak şekline taşın.
Bakayım. Oo, bu kaya kesme bir kaya, düz.
Güzel.
İşçilik bu işte derim ben buna. Sen ne dersin?
İşçilik bu. İşçiliğin kralı bu.
Ama bu eski uygarlıktan kalma. Çünkü tarihi bir çeşme.
Evet. Çok eski.
At, kaf at kafası da güzel yapılmış, hayvan figürü. İşçilik süper yapılmış arkadaşlar. Videoda gördünüz. Gözüne dahil tam ortaya nasıl denk getirilmiş.
Nasıl nasıl?
Böyle işaretleri arkadaşlar sizin için eski tarihin yaptığı heykeltıraş gibi kayaya işlenmiş büyük işaretleri sizin için bulmaya çalışıyoruz arkadaşlar.
Var bir kesimde. Oh. Sesi duyuyor musun? Güm güm.
Çıkaracağım da nasıl çıkaracağım işte. Büyük o bence baya.
Güm yapıyor. Bayağı büyük. Aman layık takayım.
Aa, şuraya bakın.
Oo. Göster başkanım.
Bak. Şuradan çekildi. Şu güzelliğe bak. Nasıl bir kaya.
Ne güzel ya.
Oo. Özelle burayı yerleştirilmiş bu.
Üzerine yerleştirilmiş.
Kesmeye bak arkadaşlar. Görüyor musunuz? Süper bir işçilikle bu kaya burayı duvar şeklinde örülmüş. Şimdi ortaya çıktı. Oo. Bunda da işaret var. Arka tarafında.
Hadi şartlar.
İşaret var şurada. Sanki kesme. Çektir biraz. Neyse sen çektirmeye bak. Onu sonra bakarız.
Oo.
Şöyle bakayım. Evet.
He.
Bak.
Alttaymış daha.
Altta kesme var.
Alttaymış.
Murç gibi oraya bir işlem yapılmış. Bak. Ah, şurada kesmeyi göster.
Evet.
Mannayla gitmiş.
Şurası.
Görüyor musunuz?
Şurası.
Bak. Kesme yapılmış. Şimdi bunun altı nasıl çıktı? Şuraya bak. Şöyle yap aşağı doğru. Mecbur yapacağım değil mi?
Mecbur bunu indireceğiz. İndirmezsek bakamayız altına.
En az şurası elli santim. Taşı çektikten sonra toprak görüyor musun? Taş zaten elli santim var değil mi?
Aha.
Var.
Var.
elli değil de kırk santim var değil mi?
Çok kalın.
kırk var ya.
Biraz da şuradan yürüteyim.
Şekilli biraz sanki taş. Oo.
Hadi be.
Tamam. Biraz daha şöyle yan yatır.
Az daha gel buraya doğru.
Aşağı gitmesin diyorum çünkü.
Evet, aşağı zarar vermeyelim diye bir tarihi
Orada kalsın.
çeşme.
Orada kalsın.
Tamam, çok güzel.
Çeşmeye gitmesin. Öyle kalsın. Yan yatır şöyle. Ha. Ha. Kalsın öyle kalsın.
Neyse, durmuyor da gitmez o ya.
Çeşmeye gitmesin o yüzden.
Kolay kolay gitmez.
Şimdi burada burayı başla bana şu otları. Nasıl şekil çıktı ama. Şu otları bir tek çektir istersen. Şöyle bir temizle şurayı. İçe girmeden. İçe girme. Şurayı şöyle bir bakalım bakalım. Dedektör buradan aldı ya tam.
Evet, tam burada.
Şu bölümü de alalım. Sen de ha. Hmm. Oo, köklü çok. Burada ağaç mı varmış? Bu kökler nereden gelmiş ya?
Ne kökümüş bu böyle? Değişik bir kökmüş. Defa rastladım.
Şöyle. Ama kökleri. Ha? Yoldur onları ya.
Sonra bak ya.
Ha? Orada bir taş var. Bunu da sök.
Galiba büyük.
He?
Galiba büyük şu yerlinin alttan duvarın şeyi olmasın.
Büyük mü bu? He.
Büyük sıktırmaz.
Bir dedektör tutsan olmaz mı başkan?
Kim başka?
Taşı attın ya. Merak ettim. Şu otlar da yolda. Dedektörün ayağına dur. Ha. Ha. Ha, yol onları. Tut bakalım. Nereden baksan altmış santim şurası ya.
Rahat.
altmış santim.
Taşı attık değil mi? Nerede tam? Tam dipte mi?
<laughs>
Şöyle gel bakalım, dibe doğru gel. Alıyor.
Aha.
Yukarıdan yan çek. Şimdi gel.
Dur bir saniye.
Çazmadan mı alıyor dedim. Yok. Gördün mü? Patlattı arkadaşlar. Devam.
<laughs> Devam.
Maça devam.
Evet. Devam ediyoruz.
İçeri doğru doğru.
Şöyle birazcık genişleteyim de.
Hı? Ben şöyle çekeyim sen hava iyi böyle taşı da.
Genişleteyim de biraz.
Ha şöyle. Şu bölgeyi de biraz yık istersen, belki de oradan da alabilir. Ha şöyle bir tıraşla ki burayı. Ha şöyle.
Abo karıncam çıktı.
He?
Karınca çıktı.
Tamam tamam al hadi abi. Para var demek istiyor işte. Diyorlar ya, toplu bir karınca gördüğün zaman hayvanları al da kenara öldürme ya. Ha, çok içeri girme istersen.
Çok içeri girmeyelim.
Yuva olabilir orada.
Çünkü evet.
Kenara aldın onlar zaten, tamam. Şimdi kazmaya başla. İçeri gitme.
İçeri gitmeyelim şöyle tabana doğru.
Şey olabilir, tılsım olabilir. Aha ne oldu?
Aba!
Bu ne?
Gitti. Aba!
Temizle bana orayı.
Oh.
Kürekle kürekle.
Başkan daldık.
O ne öyle? Hani bir şey yok. Bir parçaymış. Hani? O ne çıktı mı çıktı?
Dur hele. Elimle yapmam lazım. Aa ne yok başkan.
Hani?
Başkan.
<laughs> Bu ne? Sisteme bak.
Karıncalar çıktı sonra ardından ne oldu şuna bak.
Kazma mı girdi orayı?
Kazma cuflattı ya.
Tüh. Öttüğünde biraz dikkat etsin.
Çok hızlı vurduk. Mahvettik ya.
Temizle temizle şunu bir çıkar. Abo.
Şuna bak. Bak bak bak, bak altına alayım da. Oo.
<laughs>
Aha. Göründü. Bak kırılmış.
Kırılmış mı?
Hmm. Çok kırılmış.
Oo, bu çok şey olmuş arkadaşlar.
Çok.
Şöyle yaklaştırayım. Şunu suyu getirsene bir. Onu kapat bir. Bir suyu versene bak. Tutsana elinde, taksana.
Ee, ee, ee.
Mercan bunu. Çok şey olmuş. Zamanla hafif çatlakmış bence o taşı koyduklarında üstüne.
Hmm. Bunu
Aha öyle yapma.
Şuna bak başkan. Gördün mü?
Her şey ben buradayım dedi.
Muhteşem bir şey. Karıncaların çıkmasından belliydi ya.
Karıncalar üstündeymiş. Bak ben kısım olabilir. Şunu bir temizle bana, şurayı bir çıkar. Şunun ne varmış içinde ya? Şöyle bir parçasını al bana, o kırılmış zaten. Şey, e çıkmıyor mu?
Küpün parçasını mı alayım?
Ha, orasını al. Ha, ne olduğu çıktı bak ortaya, görüyor musun? Oo, şuraya bak.
Şunlara bak.
Of of of.
Başkan.
Şuraya bak. Çıkmaz mı öyle pata?
Hep kırılmış ya.
Tam mı ki gitmiş?
Bakayım bir. Oo, darmadağın olmuş.
Oo. Sen bence içinden alıp alıp burayı dizeceksin.
Evet. Aha, dur bir saniye. Geliyor mu? Oh. Bak şimdi koydum mu dağılacak.
Oo.
Oo.
Çıktı.
Şuna bak.
Şuna bak şuna. Arkadaşlar şuna bak ya. Ne biçim daha
Muhteşem, muhteşem.
ne parça bu böyle ya. Şuraya bak ya.
Şunlara bak. O var ya o. O var ya o.
Oo. Şu biraz şey mi olmuş?
O biraz yıpranmış, paslanmış mı?
Oo.
Ne olmuş öyle?
Bu altın değilmiş ama.
Altın değilmiş.
Aslında bunlar Oo.
Altın çünkü paslanmaz. Başkanım, başkanım.
Bunlar çok kalın.
Bura ney, bura ney?
Şuraya bak ya. Oo. Bura ne böyle ya?
O var ya.
Her yeri gold yaptın, her yeri gold yaptın.
Her yeri gold oldu, gold.
<laughs> Tam very good arkadaşlar, very good bunlar.
Very good.
Şuraya bak arkadaşlar, şurayı ya.
Şunlara bak. Bileziklerin içine dizeyim şöyle güzel güzel.
Ama nasıl yerden çıktı ha?
Oh. Oh. Şunlara bak, şunlara bak.
Biraz şahıs işine benzettim bunu. Eski uygarlıkta. Şahıs parasına benziyor.
Şahıs.
Şahıs parası arkadaşlar. Eskiye benzetemedim ben bunu. Oo, maşallah. Şuraya bak ya arkadaşlar, nereden çıktı ya, ne ararsan.
Gümüş.
Ne ararsan var burada ya. He?
Süper.
Onun içine bir toş şey tut, piyonter tut. Bence. Piyonter tutmadan atma. Yok mu?
Yok.
Yok saat. Oo, içi dolu onun.
Yalnız burası dolu.
<laughs> İçi dolu arkadaşlar.
Yalnız, yalnız burası.
Doktor doktor diyor ya, sallana sallana geldi gene.
Burası dolu.
Tam da at kafasının baktığı yerde kırmasak hiç uğraşmayacaktık.
Ya.
İşte bilemiyorsun ki altta yapıyı. Oo maşallah, şuna bak ya. Şurayı bak, şurayı bak, şurayı bak.
Maşallah, maşallah.
Şurayı bak.
Maşallah.
Orada ne o kırmızı bir şey var.
Oo.
Getirsene. Yakut. Koy, kızarsın şöyle.
Aman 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 aman.
Şurada var da. Ha orada, burada yok mu?
Şey de var, paralar da var galiba.
Ha onlar şurada var da.
Daha orası var, yüzük var orada. Ayağımızdan toprak dökmesin içine. Oo. Başkanım, başkanım. Bura bitirdi beni.
Bura bitirdi seni.
Oo.
Şu çok güzelmiş ya.
Asıl var ya bu. Şöyle dursun.
Bunlar bir hala sarılarım çıkarıyorsun ha.
Sarılar, sarılar. Nerede kaldı? Bitti başkanım.
Küp parçasını da alalım oradan. Yok herhalde. Çok eski değil mi?
Bak ya ne kadar eski. Yok. Ama burada var.
Eski uygarlıktan kalma bir parçalar çok güzel yakaladık arkadaşlar. Görüyor musunuz? İlle şu takıya.
Bunu var ya, şu var ya şu.
Bunlar var ya, şunlar set beraber herhalde değil mi bunlar? Set bunlar, set şunla. Değil mi?
Allah set.
Şunla set. Şu benim çok hoşuma gitti. Ne diyorsun bu?
Bu var ya.
He? Aynı set herhalde bu. Şuraya bak. Şu şey mi?
Mercan.
Bu şey bu ya. Yakut ya. Şu da çok eskimiş değil mi?
Bu da çok eski.
Bu bilezikler falan çok eskimiş ya.
Bunlar.
Arkadaşlar görüyor musunuz?
Burada arkadaşlar
Söze gerek var mı? Yaşanır bu.
yaşanır.
Konuşamıyorum neredeyse.
Hiç konuşamadık başkanım, şuna bak ya.
Burası heyecan yaptı beni bugün. Hat kafası zaten figürü mükemmeldi arkadaşlar. Nereden çıktı? Şöyle bir görüntüleyeyim bak.
At kafasından gelme. Gelerek nereden bulduk?
Şöyle arkadaşlar bak.
Şu kaya dümdüz kesilmiş, görüyor musunuz? Bir köşe taşı gibi buraya yerleştirilmişti. Şuraya bakın. En az altmış, yetmiş santim.
Var.
He?
Var.
He?
yetmiş santim var.
En az yetmiş santimden çıktı.
Var.
Şu kaya ele verdi kendini.
Rahat var.
At kafasının baktığı yerde alan taramamızı atması dedektörün biz burada yakalaması en az yetmiş santimden çıkanlar harika. Buna söze gerek yok.
Muhteşem.
Ben şu at, e, at kafasını bir daha göstereyim.
Anlatılmaz.
Orada videoyu bitiriyorum.
Yaşanır. Hayır.
Şu figürle bitirmek istedim arkadaşlar, değil mi? Figürün baktığı yerde hazineyi aldık bugün. <coughs> Arkadaşlar görüyor musunuz? Figür neredeydi? At kafasının kafası, çenesi, her şeyi buradaydı. Ne dedi? Zirve adamı dedi, ben buradayım dedi. Baktığım yöne doğru git dedi. Gözleri de orada. İşçiliği görüyorsunuz, tam yapılmış ve mükemmel bir define çıktı arkadaşlar. Buna değdi. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. İşaret edin. Ne diyor? Baktığı yönde buldun zirve adamı diyor. Hadi hoşçakalın.